Sevgili seyirciler, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Geçen hafta bu yolun bir aydan beridir bir türlü bitmek tükenmek bilmedi diye sizlerle bunu paylaşmış anlatmıştım. Şu anda tam tamamlanmamış olsa da şu anda böyle bir yol yapmış Büyükşehir Belediyesi. Fakat bu yolun ilginç olan şeyi de hep söylüyorum ya, yahu vallahi Ataşehir halkına bu adam zulüm yapmak için her şeyi yapıyor. Her şey. Şuraya bir bakar mısınız? Bunu yapmış. Şuradan şurayı kapatmış. Bu kapattığı yerden de şu ara sokaktan insanlar çıkıyor. Şimdi bu insanlar nereye dönecek? Bak. Görüyorsunuz şu anda ters bir şekliyle bir kazaya neden olacak. Çünkü başka çare bırakmamış. Gördüğünüz gibi işte. Başka vatandaşa herhangi bir çare bırakmamış. Şu anda buradan araçların geçmemesi gerekiyor. Şu anda bu kurallara uymamaktır bu. Gördüğünüz gibi kimse de bu kurala uymuyor. Şimdi şöyle bir şeyi kapatmışlar. Buraya gördüğünüz gibi burası ara bir sokak gibi. Yani neredeyse cadde gibi bir şey. Şimdi bu cadde şuradan geliyor. Şuradan böyle geliyor. Haliyle bu insanların buradan gelip şu karşı taraftan şu anda kapatılan yerden yukarıya doğru gitmesi lazım veya sola dönmesi lazım. Fakat bunun önünü kapatmışlar şu anda. Bak gördüğünüz gibi şu anda kural falan filan kimse dinlemiyor. Şimdi dinlememesinin nedeni de bu yoldan gitmesi gerekiyor. Bu yolda da dönüşü için herhangi bir dönüş kavşak falan filan yok. Ta ilerlerde şu görmüş olduğunuz şu ilerideki görünen bina yok mu? İki tane yüksek bina görünen yok mu? Onun da ilerisinden gitmesi lazım, dönmesi lazım. İşte gördüğünüz gibi şu anda bak vatandaş şu anda herhangi bir kuralı dinlemiyor. Çünkü gördüğüm zaman evet yanlış bir uygulama ama haksız değiller. Yani dönecek bir yer bırakmamışlar. Büyükşehir Belediyesi güvaki burada bir kavşak yapmış. Şu kavşaktaki şu şu rezilliğe bakar mısınız? Allah aşkına ya. Rezillik derken bile gerçekten rezillik ya. Şu hale bakın. Nasreddin Hoca olsa bile bunu yapmaz ya, döner der ki bir dakika ya ben ne yapıyorum der ya. Şu hale bakın. Allah aşkına.
Maalesef gördüğünüz gibi işte, gördüğünüz gibi insanlar burada dönmek zorunda. Yarın buralarda iyi bir kaza olduğu zaman o zaman ne yapılacak? Bakın görüyorsunuz, hiç kimse kuralı dinlemiyor. Ve maalesef büyükşehirde kalkmış burada güya ki hizmet ediyoruz diye, kavşak yaptık diye, millete hizmet yapıyoruz diyerekten de afişler asıyor, sağda solda konuşuyor. Şimdi tekrar söylüyorum. Samimi de söylüyorum, bak yeni söylemiyorum. Kaç seferdir İmamoğlu buraya geldi. Ben Ataşehir'e, Ataşehir halkına, Ataşehir Belediye Başkanı'na ihanet ediyor dediğimde beni haksız görüyorlar. Şimdi bu kavşağı yaptığın zaman buraya bir yol ayrımı yapamaz mısın? Buraya bir ışık koyamaz mısın? Ataşehir'de finans merkezinin olduğu bir yerin tam altı ve insanların yoğun, trafiğin yoğun olduğu bir yer. Burada bir ışık olmaz mı? Birçok anlamsız bir yere ışık koyuyorsun ama maalesef buraya bir ışık koyamıyorsun ve insanları böyle abuk subuk Nasreddin Hoca'nın aklına bile gelmeyecek böyle bir kavşak yapıyorsun. Kavşakta da insanların dönüşünü zorlaştırıyorsun. Nereden dönecek bu insanlar? Gitmek için ta beş kilometre gitmesi lazım ki zar zor dönsün. O imkanı da vermemişsin. E buraya gelmişsin, kapatmışsın. Saçma saçma şeyler yapmışsın. Evet, bunu sizlerle paylaşayım dedim. Çünkü bu konuyla ilgili çok sayıda tepki var. Kardeşim, yani biz nereden döneceğiz? Şuradan girdiğimizde normalde E beşe çıkıyoruz. Bak şuradan dönüşler E beşe çıkıyor. Şu ileriden de E beşe çıkıyor ama yani buradan dönen bir insan şuradan maalesef ki aynı şekliyle gidemiyor. Belediye var, Water Garden var, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın orada olduğu yer var, insanların olduğu, ikamet ettiği iş yerleri var, oturduğu e, evleri var. Ama maalesef yok. Hiçbir yerden yok. Ta ileride bir de ta en uç noktalarda şuraların arka taraflarında bir yer var. Bir de oradan dönülmesi lazım. Gitmesi için oradan da trafik tıkanıyor ve maalesef böyle bir sıkıntı var. Umarım bir an önce bu çözülür diyorum. Teşekkür ediyorum.